Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte airfel Kombi'de FL hata kodu nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Airfel kombi FL arıza kodu baca gazı sıcaklığının 100 santigrat derece aştığında bu hata meydana gelir. Normal çalışmanın devam etmesi için reset gerekmektedir. Mutlaka servise başvurmanız gerekmektedir. Bu hata kodundan reset atarak kurtulabilirsiniz. Yani sıfırlama yaparak, eğer sıfırlama yaparak bu hata kodundan kurtulamıyorsanız mutlaka dediğimiz gibi Airfel yetkili servisleriyle iletişime geçmeniz gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.